Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu videomda sizlere Nexo borsasının yapmış olduğu yepyeni bir etkinlikten sizlere bahsedeceğim. Daha öncesinde Nexo borsası hakkında kanalımızda video çekmiştik arkadaşlar. Bakın e, kanalımıza geldiğimizde burada e, Nexo ile kripto potansiyelini açığa çıkar. Trade, Earn, Borrow ve Nexo token'ından bahsetmiştik. Nexo borsasını nasıl kullanabilirsiniz ve e, tüm ürünlerinden e, ve özelliklerinden bahsetmiştik. Bu videoyu da izleyebilirsiniz. Sağ üstteki kartlardan ulaşabilirsiniz. Şimdi bu videoda arkadaşlar yine kısaca Nexo borsasının özelliklerinden bahsedeceğiz ve Nexo borsasının başlatmış olduğu yepyeni bir etkinlikten bahsedeceğim sizlere. on dört milyon dolarlık e, ödül havuzu olan e, bir etkinlik arkadaşlar. Nexo Token etkinliği. Burada e, Nexo Token Hunt etkinliği arkadaşlar. E, burada baktığımızda e, Nexo Token avı. Burada bazı görevleri yerine getirerek ödüller kazanabileceksiniz. Toplamda dediğim gibi on dört milyon dolarlık Nexo Token cinsinden e, burada ödül kazanabileceksiniz. Şimdi sizlere bu e, etkinliğe nasıl katılım sağlayabilirsiniz? Bunun hakkında bilgi vereceğim. E, detaylara geçmeden önce Nexo borsasında üyeliğiniz yoksa arkadaşlar açıklama kısmındaki linke tıklayarak üyelik oluşturabilirsiniz. Açıklama kısmındaki kayıt linkine tıkladığınızda karşınıza böyle bir kayıt ekranı gelecek. Buraya mail adresinizi yazıyorsunuz, şifrenizi belirliyorsunuz. Daha sonrasında hesabınızı oluşturabilirsiniz arkadaşlar. E, hesabınızı oluşturduktan sonra kimlik bilgilerinizi doğruladıktan sonra bakın hesabımıza giriş yaptığımızda bizi böyle bir ekran karşılıyor. Burada sağ üstte profil kısmına tıkladığınız zaman e, buradan profilinize giderek kimlik doğrulama işlemlerinizi de tamamlayabilirsiniz. E, onun, onun haricinde platformun arayüzü bu şekilde arkadaşlar. Öncelikle etkinlik detaylarına bir geçelim. Nexo Token cinsinden on dört milyon dolarlık ödül avına e, katılın. Bugüne kadarki en büyük Nexonomics'e katılın. Kripto satın alma, takas etme, hesaba aktarma ve diğer işlemlerinizden puan toplayın. Ödül olarak Nexo Token kazanın ve büyük kazançlar elde edin diyor. Şimdi burada e, şu anda e, time left kırk dört gün e, süresi var arkadaşlar bu etkinliğin. Nexo ürün paketi genelinde ödüller. E, Fund your account, borrow funds, earn, exchange ve Nexo Card gibi özellikler var. Burada mesela Fund your account arkadaşlar hesabınıza e, burada bakın şöyle Türkçe'ye de çevirelim. Hesabınıza para yatırarak kazanabileceğiniz puanları görüyorsunuz. Hesaba varlık aktarma e, her aktarılan bir dolar için sıfır nokta sıfır bir puan kazanıyorsunuz. Hesaba Bitcoin aktarma yaptığınızda e, şöyle gelelim. Hesaba Bitcoin aktarma yaptığınızda hesaba aktarılan her bir dolar için sıfır nokta sıfır sıfır bir puan kazanıyorsunuz. Kripto satın alma işleminizde satın alınan her bir dolar için sıfır nokta sıfır üç puan kazanıyorsunuz. Başarılı doğrulamada tek seferlik burada, e, on puan işlem kazanıyorsunuz arkadaşlar.
Borrow Funds kısmı var. Burada da bakın ödünç alınan her var, e, varlıklarda, stable coinlerde eğer ödünç alma işlemi yaparsanız, yani borrow işlemi, e, alınan her bir dolar için sıfır nokta sıfır üç puan. İtibari paralarda eğer borrow işlemi yaparsanız burada da alınan her bir dolar için sıfır nokta sıfır dörtlük bir puan kazanıyorsunuz. Earn kısmında da sabit vadede earn kısmını kullanırsanız her e, bir var, bir dolarlık varlığınız için sıfır nokta sıfır sıfır beş dolar kazanıyorsunuz. E, Dual Investment'la eğer earn kısmını kullanırsanız da yatırılan her bir dolar için sıfır nokta sıfır üç puan kazanıyorsunuz. Exchange kısmında takas ve tetikleyici takası kullandığınızda her bir dolar için sıfır nokta sıfır iki dolar, kripto sepetlerinde sıfır nokta sıfır dört, Booster'da sıfır nokta sıfır beş, açık vadeli işlem pozisyonunda sıfır nokta sıfır sıfır bir puan ve Nexo kartta arkadaşlar şu an için Türkiye'de açık değil, yurt dışında, e, yakında Türkiye'ye de gelecektir. E, ilk sanal kart aktivasyonunda tek seferlik on puan, banka kartıyla satın almada her bir dolar için sıfır nokta sıfır bir puan ve kredi kartıyla satın almada, yani ödünç alma işleminde, borrow işleminde her bir dolar için sıfır nokta sıfır bir puan kazanıyorsunuz. Yani kısaca arkadaşlar Nexo borsasını hali hazırda zaten kullanarak bu puanları kazanıyorsunuz. Yani diğer farklı borsalarda işlem yapıyorsanız burada işlemlerinizi yaparak platform içerisindeki, e, Nexo'nun productlarını, ürünlerini, özelliklerini kullanarak buralardan puan kazanabilirsiniz ve uzun bir süresi de var, kırk dört gün boyunca. E, yüksek puanlar, e, kazanarak burada ödül de gayet yüksek, on dört milyon dolarlık bir e, ödül havuzu var arkadaşlar. Bu ödül havuzundan Nexo tokenları kazanacaksınız. Nexo token'ı da borsanın kendi yerel token'ı. E, bu şekilde bahsetmiş olalım. Devam ettiğimizde çarpanlar sayesinde daha fazla puan, e, toplama şansınız da var. Mesela beş x çarpan için yeni kullanıcı hesabınıza ilk kez para yatırın ve kampanya sonuna kadar beş x puan çarpanından yararlanın. Burada arkadaşlar açıklama kısmındaki linkten yeni üyelik oluşturup ilk defa para yatıran kullanıcılar etkinlik bitimine kadar, bakın kırk dört gün boyunca diğer kullanıcılara göre çarpı beş daha fazla puan kazanabileceksiniz. Ekstra bir buçuk x haftalık var. Bu da erken başlayın ve ekstra puan kazanmak için haftalık bir buçuk x çarpanı diğer çarpanlarla birleştirin. Haftalık çarpanlar ilk birinci hafta bir buçuk, ikinci hafta bir nokta dört, üçüncü ve dördüncü hafta bir nokta iki ve beşinci ve sekizinci haftada çarpan yok. Yani ne kadar erken katılırsanız etkinliğe o kadar fazla yüksek çarpanınız olur. iki x sadakat çarpanı var bir de. Buna baktığımızda da sadakat düzeyinize bağlı olarak kampanyanın sonuna kadar iki kata kadar bonus çarpanı almaya hak kazanın. E, temelde çarpan yok. Gümüşte bir nokta yirmi beş, altında bir buçuk, platinde iki x. E, bu da arkadaşlar sizin hesabınızda tuttuğunuz, e, işte Nexo tokenlarına göre vesaire sizin loyalty level'ınız belirliyor. Mesela baktığımızda benim loyalty level'ım platinum arkadaşlar.
Burada Base, Silver, Gold ve Platinum şeklinde e, gözüküyor. Nasıl kazanacağınız ve detayları da burada ulaşabilirsiniz. Benim mesela şu anda Platinum'da, yani ben iki x daha fazla e, puan kazanabiliyorum. Ekstra erken başladığımız için bir buçuk da buradan alacağım. E, ben iki, üç buçukluk bir x daha fazla puan kazanabileceğim. Eğer siz yeni kullanıcıysanız e, bunları tamamladığınızda beş, altı, yedi, sekiz buçuk x daha fazla puan kazanabileceksiniz arkadaşlar. Bunu mutlaka değerlendirin eğer bir üyeliğiniz yoksa. En çok puanı kazanmak için ipuçları diyor. Burada işte daha detaylı bilgiler veriyor bizlere. E, bu şekilde belirtmiş olalım. Akılda tutulması gereken eylemler: para çekme, hesaptan varlık çıkarma bu süreç içerisinde her hesabınızdan çektiğiniz bir dolar başına eksi sıfır nokta sıfır bir puan e, ve hesaptan her Bitcoin e, çektiğinizde veya çıkardığınızda e, her bir dolar için sıfır nokta sıfır sıfır bir puan düşecek arkadaşlar. Bunu da belirtmiş olalım. Yani bu kırk dört gün süre boyunca e, para çekme işlemi yaptığınızda da belli bir miktar puanınız düşüyor. E, bu da oldukça güzel. Herkes bu kadar fazla tutmayabilir. E, o yüzden siz tutarsanız, işlem yaparsanız güzel puanlar kazanırsınız. Güzel airdroplar alabilirsiniz arkadaşlar buradan. Ava katılın diye tıklıyorsunuz. Bakın Nexo uygulamasını indirin, ödül merkezine gidin ve katılmak için ödülleri talep etmek için seçin diyor. Buradan uygulamayı indireceksiniz. Play Store ve App Store üzerinden arkadaşlar. Uygulama üzerinden e, sizler de katılım sağlayabilirsiniz. Bakın uygulamaya geliyorsunuz. Profil kısmına geldiniz. Buradan Rewards kısmına geliyorsunuz. Rewards kısmına geldiğinizde bakın on milyon etkinliği burada bulunacak. Buradan onaylıyorsunuz. Join the Hunt kısmına baş basıyorsunuz ve bu şekilde katılımınızı sağlıyorsunuz. Artık buradaki görevleri yerine getirerek puanlar kazanabilirsiniz. Bu şekilde belirtmiş olalım. Ee, onun haricinde hesabımıza geldiğimizde Nexo'nun diğer özelliklerinden de bahsedeyim arkadaşlar. Kripto alım satımı yapabiliyorsunuz. Nexo Wallet e, uygulamaları var. Nexo Earn kısmı, e, Nexo Kart özellikleri, e, borç alma kısımları vesaire, bunları e, kullanabilirsiniz arkadaşlar. Yukarıda bakın market kısmına geldiğinizde marketi görüntüleyebilirsiniz. Alım satım kısımlarınızı Exchange kısmından Convert, Boost ve Nexo Pro şeklinde. Convert hızlı bir şekilde alım satım yapmanıza olanak sağlıyor. Boost e, kaldıraç kullanmanıza olanak sağlıyor. Nexo Pro'da daha profesyonel bir ekranda alım satım yapmanıza olanak sağlıyor arkadaşlar. Onun haricinde dashboard'a geldiğimizde burada e, işte borrow özellikleri, borç alma özellikleri vesaire, e, borrow funds, e, loan, exchange, add funds, dual investment gibi özellikleri var. Burada dual investment'a tıkladığınızda mesela e, earn kısmında arkadaşlar e, bunları yatırarak sizler de kazanç sağlayabilirsiniz earn kısmından. E, diğer özellikleri de e, borç alma özellikleri vesaire oldukça güzel. Mesela siz buraya örnek veriyorum yüz dolar yatırıyorsunuz. E, yüz dolar da borç alıyorsunuz. E, bu aldığınız borcu E, ya da başka bir örnek vereyim, Ethereum olarak yatırdınız. E, bir borç aldınız. Bu borcunuzla da başka bir kriptoya yatırım yaptınız. Fiyatlar yükseldiğinde daha e, yüksek kazançlar elde edebilirsiniz bu şekilde. E, bu özellikleri kullanabilirsiniz arkadaşlar. Zaten dediğim gibi yani halihazırda bu özellikleri kullanarak ekstra kazançlar da e, sağlayabileceksiniz. Bu e, Nexo Token Hunt e, etkinliğinden e, dolayı mutlaka bunları değerlendirin. Her işlem yaptığınızda burada belirtilen puanları kazanacaksınız. Ayrıca zaten kendi günlük yapacağınız işlemlerinizde bu borsa üzerinde yapmanız daha faydalı olacaktır sizler için. Yani diğer borsalarda kullanacağınıza burada kullanarak bu etkinlikten yararlanabilirsiniz arkadaşlar. Dediğim gibi tüm detaylı linkler açıklama kısmında mevcut. Açıklama kısmından üyelik oluşturup sizler de bu etkinliğe katılabilirsiniz. E, aklınıza takılan sorular olursa yorum kısmında belirtebilirsiniz. Bu şekilde sizlere bu etkinlikten bahsetmiş oldum. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Herkese bol kazançlar.
Built an empire of sound as the bridges were falling down. In the midst of endless time, we have built along this line. Built an empire.